Bir varmış bir yokmuş. Keloğlan ve annesi bir evde yaşarmış. Keloğlan tarla işlerinden çok sıkıldığı için horozların olduğu kümese girmiş. Oradan da annesi Keloğlan'ı arıyormuş. Sonra horozlar ö öre ö öre demiş ve annesi Keloğlan'ın o yerini bulmuş. Sonra da Keloğlan'ın annesi senin burada ne işin var demiş. Keloğlan anne ben artık tarla işleri yapmaktan sıkıldım. Ben başka bir iş yapacağım demiş. Annesi tamam ne iş yapıyorsan yap ama bize bir para getir demiş. Keloğlan yolda giderken düşünmüş düşünmüş ve Bilgecan dedeye gitmeye karar vermiş. Bilgecan dedenin evine gittiğinde iş arıyorum dediğinde Bilgecan dede ona bir sürü kitap önüne koyup bunları oku ve köyümüzü bilgilendir demiş. Keloğlan da bunları okumuş, birkaçını okumuş, birkaçını okuyamamış. Çünkü çok gözleri rahatsız olmuş. Sonra Bilgecan dede geldiğinde Keloğlan uyuyakalmış. Bilgecan dedeye masaya vurmuş. Keloğlan ay bana ne oldu demiş. Keloğlan ben artık bu işte çalışmak istemiyorum deyip yola koyulmuş. Yolda bir amcaya rastlamış. Amca da böyle ayakkabıcıymış. Keloğlan kara vezirin ayakkabısını yapıyormuş ama bundan habersizmiş. Ayakkabısını yaparken yanlışlıkla elini incitmiş. Sonra ayakkabısını almaya kara vezir gelmiş. Kara vezir de ayakkabısını giymeyince, ayakkabısını ona olmayınca çok kızmış. Keloğlan ve amcaya da çok kızmış. Keloğlan böylece bir iş bulamamış. Çok maceracı işleri sevdiği için bu ona güzel gelmemiş. Görüşürüz.
Bir gün Keloğlan kasabaya doğru yol alıyordu. Birden dev ile karşılaştı. Dev ile arkadaş oldular. Dev onu omzuna alıp yol aldılar. Birden Keloğlan'ın elbisesi ağacın ucuna takıldı. Keloğlan dev Henry arkadaşına bağırmaya başladı ama sesini duyuramadı. Henry yoluna devam etti. Keloğlan ancak akşam inebildi. Keloğlan hemen bir yer hazırlayıp kendine sabah olmasını bekledi ve uyudu. Sabah oldu. Henry onu aramaya başladı. Henry onu buldu ve yollarına devam ettiler.
Ve devin hikayesi. Bir zamanlar Keloğlan yaşlı nenesi ve eşeği ile yaşarmış. Bir gün nenesi Keloğlan'ın tembelliğine artık dayanamayarak Keloğlan'ı evden kovmuş. Keloğlan yollara düşmüş. Akşam olunca deve rastlamış. Tahtadan kılıcını gösterip devler biraz korkutmuş. Devden bir çuval altın istemiş. Dev Keloğlan'dan kurtulmak için türlü planlar yapmış. Ama Keloğlan bu planların hepsini bozmuş. Sonunda Keloğlan bir çuval altınla köyüne nenesinin yanına dönmüş. Nenesi sevinçten ölmüş ve Keloğlan'ı tebrik etmiş. Böylece nenesi Keloğlan'ın tembel değil çalışkan ve akıllı olduğunu anlamış.
Bir gün Keloğlan göle gitmiş. Gölde sarmaşıkla karşılaşmış. Sarmaşık ona seslenmiş. Keloğlan onu görmüş ve Sarmaşık demiş ki aslında Keloğlan değil, Ateşoğlan demeliydim demiş. Keloğlan niye ben ateş oluyorum diye sormuş. Sarmaşık ona benim hanımının güçlerini alın demiş ve güçleri sana öğreteyim diyerek başlamış. Keloğlan tamam demiş. Güçleri öğrendikten sonra askerler gelmiş. Sarmaşık Keloğlan'a kaçıp saklanmasını söylemiş. Keloğlan kaçıp saklanmış. Askerler köpeklere salmış. Köpekler diğer köpeklerle aynı şeyleri yapıyormuş. Askerlerden biri de bunu söylemiş. Komutan neden acaba demiş ve hiç kimse cevap verememiş. Gözetleme yaparken Sarmaşık o komutanı yakalamış ve diğer asker de onu kurtarmaya çalışırken yakalamış. Diğer üç asker Sarmaşık'tan komutan ve bir askeri kurtarmış. Hikaye de burada bitmiş.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere kendi hazırladığım Keloğlan hikayesini anlatacağım. Keloğlan ve arkadaşı lokantada. Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde ülkenin birinde bir keleş oğlan yaşarmış. Bir gün Keloğlan arkadaşıyla beraber bir lokantayı görmüşler. İçeri girip fiyat listesine bakmışlar. Her şey çok pahalıymış. Arkadaşı, Keloğlan bunlar çok pahalı, paramız yetmez. Keloğlan, ben bir çaresini bulurum. Keloğlan ve arkadaşı yemeklere sipariş edeceklermiş. Garsonu çağırıp tüm yemekleri yemek istemişler. Garson dediklerini yapıp tüm yemekleri getirmiş. Arkadaşı Keloğlan'a güvenmiş ve yemekleri yemiş. Keloğlan bir bahane bulup garsona kızmış. Keloğlan, ben bu yemeklerin parasını ödemem. İçinde sinekler var. Keloğlan ve arkadaşı mutluluk saçarak çıkmışlar.